Merhabalar.
Merhaba.
Bugün sürpriz yumurta açıyoruz. Hadi başlayalım.
Oo, Zehra açtı bile.
Ben açtım diye.
Ben açamadım bile.
Ah. Ben açtım. Bir tane hamur var.
Aa, hepinizde hamur mu çıktı?
Evet.
He, aynı renk.
Ben ilk hamurumu açayım.
Aa, hepinizde hamur varmış.
Z. Hayır hamur yok. Bir tane balon. Bir tane şekil.
Bu da hamur.
Bak. Şekil. Ablam da farklı şekil. Bunlar var. Bir de
Aa,
Zehra senin baş harfin çıkmış sana bak. Zehra bak.
bana harfim çıkmış.
Zehra'nın Z harfisi.
Anne.
aa bu şu içindekini hamura oynayalım ilk önce.
Evet. Anne aç. Açamadım.
Açamadım anneciğim.
Tahmin etmiştim hamur çıkacağını.
Anne şekil de var bak.
Evet.
Arkadaşlar.
Üçünüzde de aynı şey çıktı.
Oyuncak işte, hamur oyuncak.
Demek ki hepsinde aynı şey varmış.
Hepsinde aynı şey varmış.
Şimdi şunu açmak istiyorum.
Şey de varmış bak.
O ne?
Evet.
Anne.
Yapboz tarzı bir şey.
Yapoz. Yap bakalım yapozunu.
Ben ilk hamurumu oynayacağım.
Zehra sana Barbie bebek yapozu çıkmış bak.
Hadi.
Sen çok seversin Barbie bebeği değil mi Zehra?
Ben ilk hamurumu, evet. Ben ilk hamurumu oynayacağım.
Ben de böyle var.
Açamadım ki.
Evet.
Ben de bu buyurumu Pembe.
O hangi renk balondu Zehra?
Anne ben buyurumu burada da.
Evet. Duvara mı yapıştıracaksın?
Evet.
Tamam olur. Kime diyeceksin? Sesli söyle bakayım, duymadım. Kimin doğum günü kutlayacağım? Nurevşen ablanın mı?
Tatam.
Aa, Nurevşen yaptı bay yapbozunu.
Ben de.
Tatam. Ruşen seninki nasıl bir yapboz?
Ben açacağım.
Bakayım bir.
Aynı galiba anneciğim.
Anne.
Yok, onunki farklı.
Farklı mı?
Galiba. Evet.
Ha, evet farklıymış. Yap bakalım Ruşen Nur, sen de yapbozunu.
İlk hamurumu çekeyim. Hamurumu dizeyim.
Ama çok güzel. Bana L harfi çıktı. Ben leylek miyim ki?
Evet. <laughs> Bilememişler senin Nurevşen olduğunu.
Z koy Z. Evet.
Yardım edeyim mi Zehra? Açayım anneciğim. Ha, sen açtın bile. Tebrik ederim seni.
Bakayım.
Evet, Ruşen Nur'unki farklı.
Yap bakalım Ruşen Nur.
Ayak.
Tata. <laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Çok da
Le.
Anne.
küçükmüş. Zehra hadi gel senin de yapalım.
Ah, bunu vuruyorum da.
Orada mı olacak? Hadi ona bakarak yapacağım.
Ay, abim.
Bak.
Bunu buraya. Ay, bunu buraya.
Evet.
Galiba Zeko ile benim aynı. Evet, Zeko ile benim aynı.
Bunu.
Zehra ile benim aynı.
Bunu.
Bakın arkadaşlar.
Zehra eksik mi senin yapıyorsun? Bekle bakayım anneciğim.
Bunu.
Bakayım. Bakabilir miyim arkadaşlar? Yok. Zeko ile benimki aynı.
Olmadı.
Oldu anneciğim.
Oldu.
Bekle takalım. Evet. Ah çıktı. Oldu Zehra.
Hadi bunu.
Barbie kızın oldu. Aa, aa
Benim de.
Galiba Ruşen yapbozu daha ağır.
Ruşenlerin farklıymış.
Çünkü kutular Ruşen kutusu daha ağır çıktı.
Hmm, evet.
Aa, anne. Anne. Anne bunu benim de bir ben şey sanırım.
Efendim anneciğim. Beğendiniz mi bari çıkanları?
Evet.
Evet.
Beğendiniz mi?
Abi bakabilir miyim şuna?
Anne bunlar.
Zehra beğendin mi sen? Tabii sen oyun hamurunu çok seversin değil mi Zehra?
Anne. Anne, buraya diyor ya abi ya.
Tamam anneciğim bir şey olmaz. Onu yapıştırırız öyle.
Sen oynuyorsun.
Ben ben.
Dolabına yapıştırabilirsin onu Zehra değil mi?
Abi benimkisi bozuldu.
Evet.
Ben bunu hmm, annem de.
Çok seviyorsun çünkü sen Barbie'yi.
Ben şimdi bunu bitireyim, yine bozuldu. Sonra baş hamur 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 hamur
Ben bunu yaptım. Hamur oynayacağım.
Ben bundan da biliyorum.
Aa, patlayacak.
Baba baba bunlardan da mı?
Bir şey yapayım mı?
Anne baba ben bunu.
Ne yapacaksın?
Arkadaşlar,
Arkadaşlar, kardeşim, kardeşim de bayonu şey sanıyor.
Anladım.
Ben şu kutunun içinde hmm, ne be? Barbie olduğunu sanıyordu.
Evet.
Şu birlikte dedim ki onu kardeş.
<laughs> Barbie'nin sürpriz yumurtası ya, o da Barbie bebek var sanıyordu.
Neyse var bebe.
Ama oyun hamurunu da çok sevdiği için Zehra bak hiç aklına bile gelmedi.
Ay de Barbie bebek.
Evet, içinden Barbie bebeği de çıktı kızımın değil mi anneciğim?
Bakayım.
Evet.
Oh, Barbie benim bizim. O benim. Bakın arkadaşlar, arkadaşlar değişiyor böyle.
Hmm, evet.
Ve arkaya döndüreceğiz. Bakın. Böyle, böyle.
Bak.
Güzel.
Değişiyor ya. Ben şimdi hamur hamuru, hamuru yoğurlayacağım. Şekil çıkartacağım.
Tamam hadi siz oynayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
La.
Görüşürüz.